Basın toplantısında Zelenski, Ukrayna ve Rusya müzakere ekiplerinin ültimatomlar yayınlamak yerine somut konuları görüşmeye başladıklarına dikkat çekti.
Zelensky noted that Ukrainian and Russian negotiating teams have begun discussing concrete topics.
Devlet Başkanı Vladimir Zelenski Pazar günü yaptığı açıklamada, Rus saldırısının başlamasından bu yana yaklaşık bin üç yüz Ukraynalı asker öldürüldüğünü iddia etti.
Claimed on Sunday one thousand servicemen have been killed since the Russian assault. More than five hundred Russian troops have surrendered to Ukraine's armed forces, according to the Ukrainian.
Ukrayna Devlet Başkanı'na göre, beş yüzden fazla Rus askeri Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine teslim oldu.
Continued, have suffered massive losses. The dynamics of the invaders' casualties on the eighteenth day
Devam etti, Rus askerleri büyük kayıplar verdi.
the Russian army's worst setback in decades.
on sekizinci günde işgalcilerin kayıplarının dinamikleri öyle ki, bunun Rus ordusunun on yıllardır yaptığı en kötü set olduğunu iddia etmek güvenlidir.
We have no right to stamp out our defense efforts, regardless of how difficult it is. We have no right to minimize resistive energy.
Bu kadar kısa sürede hiç bu kadar çok şey kaybetmemişti.
The enemy continues to send more Ukraine's territory.
Savunma çabalarımızı küçültmeye hakkımız yok.
Should be more involved in negotiations to end the war, but welcomed Prime Minister Naftali Bennett to mediate between
Ne kadar zor olursa olsun. Dirençli enerjiyi en aza indirmeye hakkımız yok.
suggested to Bennett holding talks in Jerusalem.
Düşman Ukrayna topraklarına daha fazla asker göndermeye devam ediyor. Batı'nın savaşı sona erdirmek için müzakerelere daha fazla dahil olması gerektiğini belirten yetkili, ancak İsrail Başbakanı Naftali Bennett'in Ukrayna ile Rusya arasında arabuluculuk yapma çabalarını memnuniyetle karşıladıklarını ve Bennett'te Kudüs'te görüşmeler yapmayı önerdiğini söyledi.
Rusya lideri Rusya ile müzakerelerin devam ettiği saatlerde.
Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.